Ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci videomuzu çekeceğiz. Fall Guys oynuyoruz. Evet arkadaşlar, başlayacağız ama arkadaşlar şöyle yapacağım. Takımlı yapacağım sizlerle birlikte. Çünkü takımlı daha da böyle güzel oluyor. Hem daha eğlenceli oluyor hem de daha da kolay oluyor. Gamepad'den takımlı oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Şuradan sesi tam kıstım. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, durdurduğum anlarda olacak. Size kimseyi izletmeyeceğim. Ben kendim mecbur izleyeceğim. Dur şuradan bir dakika ya. Heh, aynen. Şuradan selector dediğimde hepsini yaptığımda direkt böyle başlayacağız. Haydi bakalım. Multi show. Evet. Başlıyoruz. Bir win gelmesini istiyorum. Takım arkadaşımla beraber win almış olacağız. Yani ben de uğraşıp win almış olacağım. Takım arkadaşımla beraber inşallah win alırız. Bana bakalım hangi şeyi verecek oyun, hangi takım arkadaşı verecek. Sanırım onu gösteriyor oyun. Hadi bakalım. 54, 55, 56. Bakalım neler yapacağız. Bu arada evet arkadaşlar, ben kariyer çektim. Bu videoyu da kariyerden sonra atacağım. Unutmayın, her gün bundan sonra kariyer atacağım Türkiye'de. Türkiye'de ve lig dışlarında da atabilirim. 1 milyar rebuild'ler de gelecek ama onu şimdi atmayı düşünmüyorum. Onu bir hafta sonra falan atarız. Haydi bakalım. İlk Tree Top Tumble'la başlıyoruz. Ben takım arkadaşımı tam göremedim ama bu zor bir oyun. Biliyor musun? Bu bayağı zor yani. Yeni haritalar galiba bunlar. Yeni haritaları veriyor. Bu aslında pek yeni bir harita <laughs> gibi gelmedi bana. Çünkü 4. sezonda ve 3. sezonda da vardı. Evet, benim takım arkadaşım aynı geldi ya. Ben video dışı oynamıştım. Onunla aynı geldi. Among Us şeyi olan geldi. Haydi bakalım. Başlıyoruz. İnşallah bu bölüm win alacağız. İki bölüm Fall Guys çektim. Hatta bu üçüncü bölüm. 3 bölümde de ne finali görebildik. Ne win alabildik. İnşallah win gelecek. İnşallah final gelecek.
Ben kendimden bugün ümitliyim. Hep takımla oynayacağım. İnşallah. Evet arkadaş, gördüğünüz için gibi gördüğünüz bak burada takımlar var. Şu anda biz 8. takımız. Puana göre yapılıyor. 10 takımın arasına girmemiz lazım. Şu anda kötüyüz ama bizimki geçti galiba. 80 skor olduğuna göre bizimki Among Us geçti. Ben de geçersem artık garantileriz herhalde. Aha! Şanslıydım ama. Haydi bakalım biz de geçelim. İlk turu geçmeyi garantilemiş oluruz. Hocam! Ama benimki atlamadı ki yerde olduğu için. Abi ben takım ben ya abi. Oo, 10. olduk arkadaşlar. Ben geçemedim ama takımım geçtiği için qualify. Çok iyi. Ben çok kötü oynadım ya. Özür dilerim arkadaşlar. Çok kötü oynadım lan. <laughs> Kaldık. İkinci oyun hemen. Haydi bakalım. Bakalım hangi tur gelecek? Ne tur gelecek? Bakıyoruz. Bakıyoruz bakalım. Ve The Hits. Bu gelmiş. The Hair Hits. Haydi bakalım. Bakalım. İlk kaça girmemiz gerekiyor? Onu da gösteriyor bak. Oo, bunu zorlaştırmışlar. Vay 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 vay. Hadi bakalım. İlk 7'nin içine girmeye çalışacakmışız bak. Orada yazıyor. İlk 7'nin içerisine girmeniz gerekiyor yazıyor. Burada da pozisyon, scout pozisyon. Yani kaç puanda olduğunuzu yazıyor. Ay kaçıncı sırada olduğunuzu yazıyor daha doğrusu. Lan şuradan karşı çıktım. Karşı çıktım ve kazandım. Benimki Among Us'tu olan herhalde. Yani abi oraya onu koymasaydınız daha güzel olurdu ama. Oğlum oraya koymuşlar onu. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Oh my god. Atladım. <laughs> Hadi bakalım. Şu anda dördüncüyüz. Çok iyi. 7'nin içerisine girersek mükemmel olur. Benimki herhalde bitirdi. Tamam. Ben de bitirirsem garantilerim.
Aksini bitiremezsem sıkıntıya girer iş. Millet bitirirse ben bitiremezsem belki geçememe ihtimalimiz var olur. Ve ben bitirdim. Ben bitirdim. Artı 3 puan aldık. Biz burayı zaten geçtik. Qualified. Üçüncü oyuna kalıyoruz. Üçüncü oyun. Haydi bakalım. Artık final gelecek. Final geldikten sonra win de gelecek. Şu anda çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finalden yarı final, yarı finallerden finale, finalden win'e gitmeye çalışacağız. Kendimden ümitliyim. Shovel Survival işte. Bu bana hiç gelmedi. Bak, böyle yaptığımda hem hiç oynamadığım hareketleri oynamış olacağım. Çok güzel aslında. Tamam. Ben buranın mantığını biliyorum zaten izlediğim videolarda. Şu buzlar kırılıyor. Burada da toplar geliyor. O kırılan buzlardan gidersek nahne yeriz. Hadi bakalım. 4 kişinin arasına girmeye çalışacağız. Şu anda Allahu Ekber. Vallahi getiriyorlar topları, ben korkuyorum. Anacığım, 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 anacığım. Bakıyorum nereden? Nereye getiriyorsunuz? Topları hocam itiyorlar. Birinci iş şu anda, biliyor musun? Çok iyi. Orada yazıyor zaten. Ne oluyor? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ne olacak şimdi? Eliminated'ım ben. Ama benim takımım, evet benim takımım bu arkadaşlar. Bakalım benim takım. Ne olur elenme oğlum. Dördüncüyüm. Dördü abi beşe düştük. Beşe düştük. Çıkma ihtimalimiz var mı? Pozisyon olarak evet. Oğlum bu adam niye atladı ya? Eliminated. Evet arkadaşlar, final bile gelmedi. Geçelim, bir daha oynayalım hadi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün win almak için elimden geleni yapacağım. Alır mıyım? Ondan hiçbir fikrim yok. Haydi bakalım. Win. Win. Gelsin. Go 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 go. Win. Win. Artık gelsin. 3 oyundur finale bile gelememek. Video dışında hep her zaman finale gelmek nedir oğlum? King Power gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Her türlü takır tukur takır tukur geçeceğiz. Hadi bakalım. Hadi yavrum.
Burası bizim oyunumuz. Kardeş. Oha! Lan sonuna koyduğu engellere bak. Şuna bak ya. Kırmızı şeyleri koymuşlar oraya. Boks eldiveni çıkacak oradan şimdi ya. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Hadi. 20'nin içine girmemiz lazım lan. Ben videoda olduğumuzu tamamen unuttum. Hiç konuşmuyorum. 20'nin içerisine girmemiz lazım arkadaşlar. 15. şu anda 16.'yız. Bence garanti. Ben zaten şimdi geçerim. Garantileriz. Net. Yok artık. Zıpla. Yapma be. Abrakadabra. Hadi bakalım. Zıpla. <gasps> Hayır ya. Yapma hadi. 20. Hayır bırak lan lan bırak. 23. oluyoruz arkadaşlar. Maalesef yapamadık. Kardeşlerim. Maalesef yapamadık. Bir daha oynayacağım lan. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk haritamız Dizzy Hex Wheels. Ya şu haritayı bin kere verdin oyun bize. Yeter be kardeşim. Ben oyuna başlayalı bir 3-5 ay olmuştur. Adam inanılmaz çok veriyor ya bunu. Neyse, 20'nin arasına girmeye çalışacağım. Benim takımım var şu kırmızı. Zaten görüyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Çok iyi. Ben biraz karşı çıkacağım. <laughs> Cuppala cuppala yapma be. Oğlum sen şaka yapıyorsun ama be. Abu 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 abu. Lan oğlum ya çıldıracağım ya ben. Ben herhalde çıldırırım yani. Hadi bakalım. Koşturalım ya oğlum. Sen şaka mı yapıyorsun ya? Hemen yükselmemiz lazım. Benim bitirmem bir işe yaramayacak. Ya ne yaptı benim gerizekalı kardeşim? Ulan ne oluyor anasını? Allah Allah. Direkt düştük o kadar ya. Hiç puan toplayamazsan olacağı bu arkadaşlar. Geçelim, bir tane daha oynayacağım. Arkadaşlar günün ilk haritası, yani günün değil de ilk harita Sea Save olmuş. Haydi bakalım. Bu son tur arkadaşlar. Yani gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Bismillah. La düştük la. Şu dengede durma takımlı gelirse biraz gıcık yapar ya bizi zaten. Haydi bakalım. Zıp zıp. Allah düşme lan, düşmez diyecektim de sonunu getirtmedi ya. Hadi bakalım. Bence biz burayı geçeriz herhalde ya. Şu sarıldı arkadaşım benim. Hadi bakalım. Oyun bize vermiş o sarılıyı da iş yapar mı bilmiyorum. Yani oyunun vicdanına kalmış. Seçme hakkına kalmış. Hadi bakalım. Dördüncü şu anda sıkıntıdayız he. Onu söyleyeyim. Millet habire bitirecek. Ben de sıkıntıdayım. Ben bitiremezsem neyi yeriz? Benim takım arkadaşım ne alemde çok merak ediyorum. Şu anda ben iyi gidiyorum bu arada. Bence geçeriz ya ama be. Çok riske girdi. Ulan benim takım arkadaşım bitirsene la. La oğlum 20 saniyem kaldı. Ne yapacağım ben?
Hadi ya ama hadi. Allah Allah. Şuna bak ya. Şuna baksana. Şuna bak, dengede dur. Ya yap Allah, neyse ya. Ya Allah cezanızı versin sizin ya. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Çık ya Allah'ım ya. <sighs> Ulan ben bir tane daha tur yapacağım lan. Ben o winner'ı alacağım lan bugün. İlk harita Tundra Raw. Ben finale kalacağım. O winner'lığı bu oyunda almak için elimden geleni yapacağım. Ben artık sinir oldum. Ya 20 gün önce aldım video dışında. Hiç aklıma gelmez. Ya herhalde bir ay falan olmuştur yani. Yok, bir ay olmamıştır ama 20 gün vardır yani. Kesinlikle 20 gün vardır. Abi 20 gündür diyorum. Bak. Alamadım. Artık alayım. Bordo mavi benim arkadaşım mı lan? Bence mantıklı. Ben Galatasaraylıyım. Trabzonspor'u da seviyoruz. Ya Galatasaray'ın Trabzonspor'la bir derdi yok. İyi tamam, güzel. Benim arkadaşım güzel gelmiş. Beşiktaş falan, Fenerbahçe falan gelseydi <laughs> yani sadece lacivert, siyah, beyaz falan sevmezdim ama bu güzel. Bu iyi. Ama burası biraz kaygan gibi. Haydi yavrum. Evet, gidiyoruz. Şu buzlardan gideceğim. Hadi ya, hadi. Hayır, yes. Çok güzel. 18'in arasına net kalırım. Yes be, yes be. Şurayı da hop abi, çok kötü vurdu be. Lan hocam. Hoppa. Yeah. Hayır lan. Yeter abi ya. Heh, aferin. Tamam, geç. Geç yavrum. Helal olsun ama benim arkadaşım bile geçse bana bir yararı olmamasından bıktım. Ya Rabbil Alemin, bu nedir oğlum? Allah Allah. Ulan millet nereden topluyor bu puanları anlamadım ki ya. Hay ben böyle işin ya. Evet arkadaşlar, çıldıra çıldıra bir şey oldu ya. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.